Ekonomi Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bu kısa videoyu lütfen atlamadan izleyerek önemli detayları kaçırmayınız. Merhaba yatırımcı arkadaşlar. Birazdan dinleyeceğiniz, ekonomist ve yatırımcı Hakan, medyada bilinmeyen, ancak söylediklerinin hepsi şimdiye kadar gerçekleşmiştir. Yorumlarını düzenli olarak paylaşacağız. Faydalanmak için takipte kalın.
Ekonomist ve yatırımcı Hakan, günlük dolar Türk lirası değerlendirmesinde, yine haklı çıktı. Para piyasalarında uzman ekonomist Hakan, bugünkü dolar Türk lirası değerlendirmesi şöyle. Ne oldu dediğim yere geldiniz mi? Pardon, duyamadım. on altı virgül kırk ana destek üstünde kalıcılık var, altında herhangi bir rakam yok. Tabii ki Cuma günü akşam saatlerinde, Bankacılık ve Denetleme Kurumu'nun yapmış olduğu kararın, ağır etkileri olacağına dair korkunç videolar izlediniz. Alınan tedbirlerin makro iktisadi ölçekte olmadığı sürece, kalıcı etkileri olmayacağı, bir hafta, on beş günlük süreç, ardından yine eski seviyeler, kuruş bazlı düşüşler, fakat bunların saatlikte kalmaması, bunları inanarak değil, bilerek söylüyoruz. Yani yüzde yetmiş üç enflasyon olan ülkede, on dört politika faizi, bu resmi enflasyondan on dört düş, kalır elli dokuz. Negatif faiz dengesinde Türk lirasında geçilir mi? Makro iktisadi ölçekte bir şey yapılmadan, yüksek faiz artışı yapılmıyorsa, Merkez Bankası'nın, politika faizi üzerinde bir indirim yapacağını ve bu indirimin kurlar üzerinde pozitif etkisi olacağını, üstüne basa basa söylüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Bazı arkadaşlar da şunu diyor. Artık bunlar son çırpınışlar, Merkez Bankası faiz yükseltecek diyor. Şimdi bu arkadaşlara şunu söylüyorum. Resmi rakamlarda dolu dizgin, üç haneli rakamlara enflasyon giderken, sen bin beş yüz ya da iki bin baz puan artış yapsan, negatif faizden kurtulur mu? Tabii ki hayır. Biz dedik ki ilk çeyrekte, herhangi bir faiz artışı gelirse, bu kurlarda kademeli düşüşe neden olur. Enflasyon bizim beklediğimiz rakamlara yaklaşmaz. Aşağı yönlü hareketlenme olur. Biz bir resme bakıyoruz, dolar Türk lirasının on altı virgül elli kuruş altında herhangi bir kalıcılığı yok. on altı liraya kadar anlık hareketlenme olur. Bu piyasa tarafından alım fırsatı olarak görülür, tekrar, on altı virgül elli bandına gelir. Dolar on altı virgül kırk üzerinde kalıcı olarak saatliklerde kalacaktır. yirmi bir Aralık günü gibi olmayacak, dolar.
O gün gibi düşmez. Bir de şöyle durum var. Dolar yükselirse sen kralsın, düşerse, tacını alırım gibi yorumlar yapılıyor. Böyle yorumlar yaparak büyük fotoğrafı kaçırıyorsunuz. Ben dediğim yerdeyim. Cuma günü bu olaydan sonra, dolar on altı liranın altına düşemez, saatliklerde gelemez dedim. Şimdi Amerikan doları on altı virgül altmış seviyelerinde. Peki yarın başka bir karar açıklanır da hocam düşer mi? Düşmez. on altı virgül elli altında saatliklerde tutunamaz, tekrar söylüyorum. Her şey size gösterildiği gibi değil. Dolayısıyla, dolar da aniden, şok şekilde bir anda, on dokuz lira yirmi lira gelmesi değil, kademeli şekilde yıl sonu gelecek rakamlara odaklanmanız lazım. Aslında bizim yaşadığımız resesyon değil, dibine kadar stagflasyonun içindeyiz. Biz öngörümüzü söylerken, gelecek zamlar, dünyanın durumunu analiz edip burada, size söylüyoruz. Bu anlattıklarım size mantıklı geliyorsa, neymiş dolarda on altı virgül elli saatliklerde tutunma, on altı virgül kırk rakamlarının altında, tutunamaz. Altın bir virgül sıfır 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 lira, gümüş, on iki lira kısa hedeftir. Altın tarafında, bin lira altında, altın bulamayacaksınız. Ekran rakamlarına takılmayın. Fiziki candır. Bugün genel olarak, dolar konuştuk, çünkü, herkesin kafasında aynı soru var. Aslında gerçek para, altındır, gümüştür. Dolar, altın, piyasa yorumlarını takip etmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum kısmında belirtebilirsiniz.